Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün benim kanalımın toplamda görüntülenmesi yüz bin görüntülenme. Hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu an göstereceğim. Kendi kanalımın şu an görüntülenmesini, toplamını göstereceğim size. Ben iki aydır YouTube'a başladım ve şu an toplamda yüz bin görüntülenmem var benim. Şuraya basıyoruz. doksan gün içinde, yani iki ayda. Ben iki ayda sadece iki buçuk üç ayda yüz dört bin görüntülenmeye ulaştım şu an. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Burada gördüğünüz gibi bu kadar görüntülenme yazıyor. Ha, normalden bakmak isterseniz şuradan bakabilirsiniz. YouTube'a giriyorsunuz. Tamam mı? Ee, benim kanalıma girdiğiniz zaman zaten şuraya basıyorsunuz. Burada yüz dört bin görüntülenme var. yüz dört bin, bakın yüz dört bin, yüzü de geçmişiz biz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Yani yüz bine ulaşmak biraz şey işi, e, sabır işi yani. Beklemen gerekiyor, şu bu, biraz sabretmen gerekiyor. Adam akıllı içerikler atman gerekiyor. Ben de elimden geldiğince yaptım bir şeyler. Yaptık da yüz dört bin için. Teşekkür ediyorum. Yani ömür boyuna bakalım. Ömür boyuna kadar görüntülenme. Bu da bundan bir iki yıl önce çektiğim YouTube videolarıydı. Hepsini kaldırdım maalesef. Toplamda yüz on bir bin. Toplamda görüntülenme ama biz, yani ben Eylül ayında başladım. üç aydır video çekiyorum ve yüz bin görüntülenmeyi geçtim yüz üç ayda. Teşekkür ediyorum hepinize teker teker. Sağ olun. Evet. En çok izlenen shorts videoma bakabiliriz birlikte. Şurada içeriklere giriyoruz. Burada görüntüleye basıyoruz. yirmi bir saat önce bin görüntülenme, bir gün önce bin iki yüz. En fazla üç bin görüntülenme olan bir videom var benim muhtemelen. Bu da nerede? bin yedi yüz, üç bin iki yüz aynen. bin dört, bin altı yüz doksan dört kupalı eziye alt ediyorum. Böyle bir video çekmiştim ve otuz yedi saniyelik, toplamda ne kadar izlenmiş buna bakalım. Etkileşime basıyoruz. Burada bin altı yüz aktif izleyici. on bir, yani on bir saat boyunca izlenmişim. on bir saat. Yani yüzde altmış ikisi izlemeye devam etmiş. yüzde otuz yedi, otuz yedi nokta dokuz insanı da insan izlemeden geçmiş.
Kitleye baktığım zaman yeni izleyici sayısı yüzde doksan bir nokta bir, sıradan izleyiciler sekiz nokta dokuz, düzenli izleyiciler sıfır nokta bir. Aynen, cihaz türü telefon, tablet, bilgisayar, T V. En çok telefondan izlenmiş ve bakanların hepsi yirmi beş yaş otuz dört yaş arası. yüzde otuz yedi oranda on sekiz, on sekizden yirmi dörde kadar yüzde yirmi dört kitlenin, kitlenin yüzde sekiz nokta sekizi ise on üç on yedi yaş arası izliyor. <clears throat> Çoğunluğu erkek olacak zaten. Erkek olması gerekiyor normalde de. Kadın olmuyor maalesef. Kadın izleyiciler oyunlardan nefret ediyorlar. Çoğunluğu zaten Türkiye, Hollanda sıfır nokta dört, sıfır nokta yedi Azerbaycan. Altyazı yok maalesef videolarımda. Abone olmayan kullanıcılar yüzde doksan dokuz. Ve son üç ayda ne kadar şey kaydetmişim ona bakalım. Abone. kırk dört değil doksan günde yetmiş bir abone. Teşekkür ederim hepinize. doksan gün içerisinde yetmiş bir abone kazanmışım. Sağ olun. Bu beni ayrı ayrı mutlu etti zaten. Kanalım büyüyor. Seviniyorum böyle şeyleri gördüğüm zaman. Teşekkür ederim hepinize. Şu an toplam iki yüz yirmi dört abone var. Bu videoyu çektiğim zaman. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.